Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz gençler. Bugün Fortnite'da yine efsane bir challenge videosuyla karşınızdayım. Bugün köpek balığı challenge yaptık ama o kadar zordu ki gençler. Normalde biliyorsunuz ki challenge yapanlar işte yerden win alıyor, yerden işte farklı şey alıyor. Ben sadece köpek balığından çıkan lootlarla win aldım. Yani köpek balığında biliyorsunuz ki can çıkmıyor. Yani bu demek gençler, cansız win almaya çalıştım. Yani inanılmaz zorlu bir challenge'tı. Gerçekten yani sonuna kadar full izleyin. Bir de gençler, eğer daha fazla video istiyorsanız, yani direkt video istiyorsanız gençler, bu videoya beş bin like istiyorum. Eğer beş bin like geçersek direkt video atacağım. Dediğim gibi like'larınızı bekliyorum. Ve son olarak mağazadan bir şey satın almadan önce bakın buraya Saylster yazarsanız bana çok büyük destek çıkmış olursunuz. Yani eğer beni sevmiyorsanız kesinlikle birisi kodu yazın çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekleyen video çıkartıyorum. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster, oraya video atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Bay bay. Evet gençler, şimdi oyuna geçtik. Sadece köpek balığından çıkan lootla win almaya çalışacağız. Ama ilk önce şurada canımızı fullememiz lazım biliyorsunuz çünkü köpek balığından can çıkmıyor. Sadece silah çıkıyor. Ve gençler challenge'ın zorluğu ne biliyor musunuz? Yarın herhangi bir mini, herhangi bir şey almak yok. Ya tamamen köpek balığından ne çıkıyorsa onlarla win almaya çalışacağız. Aa, sadece şu M dördü şimdilik alacağım köpek balığı öldürmek için. Yoksa e, öldüremem yani, biliyorsunuz kazmayla öldürmek imkansız. Şimdi gidip köpek balığı avla- avlamam lazım. Ya bak nereden sıkıyor. Öldük. Lan tekne nerede? Aa bekle, vuramıyorum gençler, yasak bunlarla vurmak. Ya reis nereden gördün beni? Allah kaçtık. Vallahi kaçtık. Oğlum siz nasıl beni gördünüz? Reis aa köpek balığı bak, beni sal ya işte. Hani beni sal, ben bu köpek balığı avlayayım. Sonra gelip bol bol kapışırız. Aa öyle bir dünya yok. Ne çıktı içinden? Ne alaka? Yani tam gri M dört okey de üç tane kavanoz çıktı. Neyse gençler, sadece şimdilik bunlar var. Şuradan bari odunumuzu alak. Nerede o bana sıkan, onu öldüreceğim şimdi. Gel buraya. Köpek balığını baga sokmuşlar. Köpek balığını evcilleştirmişler lan, adam saldırmıyor. Ne çıktı? Oy, Scar çıktı. Ama bak yine hiçbir şey çıkmadı yani. Yani sadece Scar'la yetinemeyiz. Yani Allah şükür tamam, Scar da güzel item da. Ne bileyim işte içinde bir shotgun. Bir şeyler. Aha adam var. Lan adam geldi. Ya mermi aldık. Mermi de alamadık. Allah şey, reis şaka yaptım. Tamam gençler, ben alev attım kaçıyorum. E bu niye yanmıyor? Çaktırmayın. Variller duruyor. otuz varil can candır gençler. Şunu alalım hemen. Mermimiz yok ama ya. Sıfır mermi. on mermimiz var sadece. Mermi bulsak güzel olurdu. Şu helikopter alayım bari gençler, bakın eğer bu canla win alırsam var ya, harbiden helal olsun bana ama imkanı yok. Sen hala bunlarla mı çatışıyorsun?
Ah, look at the top of his head. Look at his lips.
Şimdi farklı demeye geçtik. Hızlıca şu varilleri kırıp canımızı fullleyip direkt köpek balığını avlayacağım ama ilk önce şunları gençler bunları izletmeyeceğim çünkü buralar hani uzun sürüyor.
Reis bana gelsene, bana doğru gel. Bu damage'leri hala anlayamadım. Bazen fazla vuruyor, bazen az vuruyor. Ne çıktı? Uy, shotgun çıktı, tamam çok güzel gençler, bunları hemen salıyoruz. Zaten hani yeter, ben bu, bu shotgun'a direkt double atacağım. Yeter bana bu shotgun. Hemen şuradan teknemize binelim. I'm coming home. Lan ne oluyor? Uy, bir tane aldım. Ne kaçtın be? Allah! Altıma sıçtım. Reis aynı takımdayız. Bu ne abi, beni mi arıyor gerçekten? Hadi. Let's go! Oha! Bir canım kaldı. Ya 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 hayır ya. Hayır, çok güzel gidiyordum. Neyse gençler, win alana kadar durmayacağız. Zaten gençler yerden bir şey alsaydım mesela kolay olurdu bence. Yani mini falan alsaydım. Bilerek daha zor yapayım ki daha keyifli olsun. Neyse gençler, farklı deneme geçelim. Aha gel gel reis buraya. Bu köpek balıkları bazen bug'a falan mı giriyor? Niye bu kadar yavaş? Gençler bu da bug'a girmiş, ben en iyisi yakınlaşayım. Şunu hala düzeltmiyorlar sanırım. Baksana adam baktı şu an. Reis. Şu an en önemli şeyi bulduk. Shotgun'ımızı bulduk. Sadece geriye kaldı böyle bir olta falan bulsak, böyle balık toplasak yeter bize. Onun için gidip bir tane daha köpek balığı öldürmem lazım. Adam geldi. Ee, öyle bir öyle bir kafa yok yani. Ee, orada açıp bekleyeceğiz. Adam bir de camı açıyor, gördünüz mü gençler? Tamam güzel bakın. Shotgun önemi bu. Aha köpek balığı gelmiş. Reis selamünaleyküm. Allah şaka yaptım. Ya. Ya sen nasıl bir köpek balığısın? Gel buraya. Ne çıktı? Çok güzel. Çok teşekkür ederim de bana biri lazım ya. Birisiz bir alamam. Neyse gençler, hiç yok da nedir? Varil kaldı mı acaba? Varil kalmadı sanırım. Ha, varmış tamam. Varil de var. Oh mis. Şurada tankerle canımızı fullleyelim hemen hızlıca. Aslında var ya, burada direkt can fullleyip sonra gidip köpek balığını alabiliriz. Çok iyi vurdum. Bunda bir şeyler çıkmış mı? Matı var mı? Reis sende de bir şey yokmuş ki, sen de fakirmişsin. Ya o kadar adam öldürdük. Bu, bu mu çıktı? Bu ara gençler jump pad alamıyorum biliyorsunuz. Onda yanlışlıkla. Normalde istesem medkit de alırdım. Can da alırdı. Sonuçta hani onlar biliyorsunuz ki oyunun şeyleri. Ama ben sizi daha güzel olsun diye bilerek daha zor yapıyorum. Hani daha eğlenceli olsun diye. Muhtemelen daha keyif alıyorsunuz diye düşünüyorum. Gençler böyle mi daha keyifli yoksa?
Bunları alamıyorum gençler. Challenge adı üstünde. Bu illet win alacağız artık. Uy, chat vurdum. Tamam ben sana dokunmuyorum. Sen de bana dokunma. Bu adamla fight atarsan diğerleri öldürecek. Çaktırmayın. Bilerek buraya helikopter almaya çalışıyorum. Matımı bitirdiler ya. Ben kaçar. Fuat Baba kaçar. Allah'a emanet siz gençler. Aa safe buradaymış ki zaten. Sabah kadar tara. Sabah kadar tara. Şunu biraz mat kasmam lazım ya. Matım sıfır olduğu için biraz mat kasmam iyi olur. Adam geldi. Burası bir W. Bir şey sonra bu adam bana karşı bu W sevdası ne böyle? Bu ne W sevdası? Ne oldu? Gel buraya. Böyle bak görüyoruz böyle gençler. Bak sıkıyorlar kaçıyorlar. Noob ya. Helal olsun W at. Diğeri desem bana sniper deniyor. Tamam bak biri burada. Ben diğeri reise yardım edeceğim. En iyisi gençler ben safe'e gideyim. Bunlar kendi aralarında çözsünler. Tamam. Güzel güzel yerdeyiz. Bu muhtemelen double atacak şimdi yukarıdaki alttaki daha doğrusu. Diğeri nerede? Diğeri tam. Diğerini de gördüm. İntikam alındı. Bak dünyanın en saçma sapan hareketiydi. Ne oluyor şimdi? Mesela bunu yaptın ne oldu eline? Ben anlamıyorum gençler. Çok boş hareketler, tilt oluyorum. otuz mu? Aa diğeri öldürdü. Ya git safe'ini Allah'ını seviyorsan ya. Ya reis Allah'ını seviyorsan safe'e git.
Woo! Let's go! Abi çok iyiydi ya. Böylelikle sadece köpek balığı loot ile win almış olduk. Ya gerçekten efsaneydi ya. Hiç beklemiyordum var ya win alacak. Dedim kesin öleceğim dedim. Ama çok güzel bir win aldık. Eğer gençler daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız, ne bileyim bu tarz challenge'lar istiyorsanız, zorlu challenge'lar. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bu ara gençler bu videoda muhtemelen elli bin abone olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten yeni olanlar varsa dediğim gibi abone olup beni desteklerse çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.